Çıkar şunu, çıkar da başına neler gelmiş göreyim. Şükür becerememiş itin dölü. Şükür ya Rabbim. Yarından tez yok ablanın yanına gideceksin. Gidip o ırz düşmanının gırtlağına sarılsam, kim bilir nasıl kuyruk sallamıştır kahpe diyecekler. İyisi mi? Gideceksin. Baban ölmeseydi de öldürseydi ikimizi de. Yürü kız.
Ah Selman.
Yola çıkarsak çamura saplanır kalırmışız. Gidemeyiz artık. Ben hele bir tanıdıkları göreyim. Ha?
Zekeriya düğün hazırlıkları hemen bitsin istiyor. Düğünden sonra karısını alıp hemen İzmir'e götürecek.
Kısmet neyse o olsun hayırlısıyla.
Zekeriya iyi huyludur. Gelinim de çok güzel maşallah.
Damadım da efendidir Allah esirgesin. Bir yastıkta kocasınlar inşallah.
Arada bir yastığı değiştirsinler. Hiç değiştirmezlerse simsiyah olur. <laughs>
Ağla kız ağla, tutma kendini, yabancı yok yanında.
Merhaba Selman Çavuş. Bize bir selam vermek yok mu?
Merhaba.
Dalgınsın anlaşılan. Köye dönmedin mi? Kasabada mısın bu gece?
Olmadı, dönemedik.
Kusura bakma, yalnız değilsin demek.
Misafirim var.
Anlaşıldı. Nerede kalacaksın?
Bakalım.
Gel. Gel otur şöyle.
Hadi kalk gidiyoruz.
Yürü lan tatlı, bozarım keyfini şimdi ha. Korkma yenge, zararsızdır bu.
Korkmadım.
Ulan nasıl bilirsin alkışlanacak filmi değil mi? <laughs> Hadi.
Buyurun. Girin bakayım içeri. Girin hadi. Bizim veletler. Kapat şunları odaya. Hani? Sallanmasana. Hadi yallah. Hepiniz içeri hadi. Hadi girin bakayım. Gir hadi. Gir. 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 Görmeyeyim ortada dolaştığınızı. Buyurun, bu oda sizin. Yatak, yorgan ne gerekirse içeride. Elektrik düğmesi kapının yanında, ayak yolu da aşağıda. Hadi rahatınıza bakın. Ha, bazen şehir cereyanı kesilir açılır. Bir ihtiyaç olursa gaz lambasını kullanırsınız. Bana müsaade.
Rahat etsene.
Rahatım.
Başını aç, mantonu çıkar.
Çıkarırım. Dur biraz kendime geleyim.
Gördün mü? Nasıl kolay yer bulduk?
Kim bu adam?
Adam mı? Dilekçeci, dilekçe yazar. Alım satım işleri kovuşturur. Niye sordun?
Hiç gözüm tutmadı.
Aldırma.
Elimde olsa aldırmam.
Yorma kafanı boş yere.
Gece vakti misafir mi olur? Kim bilir neyin nesi? Tanımam bilmem. Ben bilmeden eve misafir gelir gider. Ben bu evin kadını mıyım? Yoksa eşeği mi?
Konuşma!
Konuşma konuşma. Sen eve el alemin itini, orospusunu doldur. Ondan sonra da bana konuşma.
Ulan konuşma dedim. Alırım şimdi ayağımın altına.